Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün geçen yıl iki bin yirmi, Dream League iki bin yirmi iki oynamıştık. Bugün de Dream League Soccer iki bin yirmi üç oynayacağız. Oyuncularımız böyle. Benzema sakat. Moreno, Mbappe, Partey, Saint Maxim, Golovin, Tielemans, Alvarez, Kane, Ricardo, Romes. Kalede de Alsop var. Oyuna gireceğiz. Yedekte Erdoğan, Harris, Hıyam, Boyle var. Ve Mbappe, Benzema da sakat. Maçımız Troyes'le. Başlayalım. İnşallah yeneriz. Evet, başladık. yirmi bir birinciliğimiz var. İkinciliğimiz beş, üçüncülüğümüz üç tane var. Madalya olarak. Evet. Maç başladı. Harry Kane. Mbappe. Ve korner vuruşu. Son anda kurtardı. Tielemans korneri kullanıyor. Ricardo daha güzel kullanır diye düşünüyorum. Golovin son anda çıktı. Son anda çıktı. Evet. Paslaşarak oynuyoruz ki gol atalım diye. Bazılarınız oyunu yüklemek isterse D L S yirmi üç yazsanız çıkar. Google Play Store'ye. Yanlış yere gitti top.
Harry Kane, Partey, Moreno, Mbappe, More, Balde'de şu an top karşı takımda. Aldılar. Mbappe aldı şimdi topu. Yine Moreno'ya verdi. Alamadı Moreno. Şimdi top Ricardo'da. Ricardo pas verdi Mbappe'ye. Mbappe'den Moreno'ya. Pas. Side Maximum. Sonra Ricardo. Son <coughs> top yanlış yere gitti. Ve ilk yarı bitti sıfır sıfır. Arkadaşlar reklamsız olmaz. Bir reklamımız da olsun. Yemek sepeti. Ne zaman ilk yarıya gitse bir reklam geliyor. Takım takviyesi verelim otuz T L. Alves. Ramos. <coughs> Hoca arkadaşlar biraz hastayım, o yüzden sesim biraz şey gelebilir. Son anda çıktı top. Erkeğinden uzun bir top. Ama top geçemedi. Part. Partey'de şu anda top. Partey'den çok uzun bir top ve geçti. Hadi Moreno. Evet, top Moreno'da. Moreno gidiyor. Gol mü? Evet. Gol.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Biraz oyunun sesi de böyle arkadaşlar, İngilizce.
Confident pass.
Yine top Moreno'da. Hadi Moreno.
It could be a chance here.
Mbappe.
Now that was close.
Offside.
Not much in it there at all.
Belliydi offside olacak.
Headed on.
Hadi, hadi Mbappe.
Well intercepted. This team looked eager for more goals, and it's looking likely they'll... And he scored!
Ve, ve gol. Mbappe. Kylian Mbappe. Alexander Golovkin'in de asistiyle çok güzel bir gol.
Moreno.
Good ball.
Saint Maxim aldı topu. Evet. Moreno. Moreno pas verdi Mbappe.
Mbappe.
Mbappe gidiyor.
And it's opened up here.
Mbappe. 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 Gol! Yine gol. üç sıfır.
A bad own goal. He'll hate seeing a replay of this one.
Kendi kalesine gol attı.
But what on earth was he doing?
Bakın arkadaşlar. Kendi kalesine gol attı.
Well, surely all he can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over.
Maç bittikten sonra önemli anlara da bakabiliriz.
Good distribution. Team to safety.
Evet. Dışarıya çıktı.
Time for a fresh player to enter the fray.
Arkadaşlar. Onlardan.
And this really takes the pressure off the defence.
Uzun bir top.
Lovely pass. What a ball. Is this a goal?
Evet. Maç son hızıyla devam ediyor ve ikinci yarı bitti. üç sıfır Galatasaray yendi.
Tantalising football on display and a comfortable win for this team. Yep, no arguments there.
Maçın adamı Gerard Moreno.
Great performance from a player who really is in fine form.
Troyes'i Galatasaray üç sıfır mağlup etti. Troyes'in sahasında. Önemli anlara bakalım. Bu şans. Ve son anda kaçıyor. Gördüğünüz üzere yine şans. Yine şans. Yani şanslar gol olmuyor. Ama Moreno şu anda burada gol atıyor. Bakın. Topu kaldırıyor ve gol. Mbappe burada da gol atıyor. Bakın. Kendi kalesine gol atıyorlar burada. Salmier. altmış dördüncü dakikada. Evet. Önemli anlar da böyle. Başka maç gelmesini istiyorsanız veya farklı videolar, bu videoya elli like gelmesi yeterli. İyi günler arkadaşlar. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.